Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Emanet dizisi setinden yeni bölüm çekimlerinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Setten olan özel görüntülerimizi sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşçakalın.